Selamlar. Şimdi çok genç, girişimci, kendi markasını yaratmış bir bale sanatçısıyla buluşacağım. E, Lagun Dance Wear'de buluşuyorum. Merhaba herkese, selamlar. Evet, bağlanıyorum.
Merhabalar.
Merhaba Fıstık, nasılsın?
İyiyim İlke ablacığım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim tatlım. Nasıl gidiyor her şey? Yolunda mı?
Evet, e, her şey yolunda. İşte evlerdeyiz. Biraz çalışmalarıma devam ediyorum her zamanki gibi. E, markama ağırlık verdim. Bu şekilde yani. <laughs>
Hı hı, hı hı. Süper. Sen de aynı zamanda e, bizlerin genç yetenekleriyle buluşup canlı sohbetler yapıyorsun. Aynı zamanda e, markanı geliştiriyorsun.
Evet İlke ablacığım.
Yeni modeller görüyorum. E, kendi çalışmaların var.
Hı hı.
E, onları da paylaşıyorsun. Hem esneme hareketleri hem dersler vesaire, değil mi?
Evet, evet İlke abla. <laughs>
Çok güzel, harika. Ee, nasıl çıktın e, Lagüncüm yola? Yani kendi markanı yaratmak nereden aklına geldi?
Tabii İlke abla ben anlatayım. Şimdi şu şekilde ben Eskişehir doğumluyum ama benim çocukluğum İzmir'de geçti.
Hı hı.
İzmir'de büyüdüm. Ee, ve benim e, manevi teyzemle beraber çocukluğum kumaşçılarda geçti. Ee, annem çok fazla böyle kendisine tasarım yapsın, etekler, elbiseler diktirsin çok seviyordu. Ee, ben de yanlarındaydım hep işte.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında aklıma hani şöyle şeyler gelmeye başladı. Ya hani ben bu kumaşı alsam acaba Şenay teyzem bana bundan bale mayosu yapar mı? Ee, işte manevi teyzem.
Hı
Böyle böyle başladım yani çok küçüklükten geliyor. Ben kumaşı seçiyordum, e, model çiziyordum.
hı.
Daha sonra Şenay teyze onu e, dikiyordu.
Evet. Aha.
E, daha sonrasında konservatuara girdim. Bu e, Avrupa çıkışlı dans mayoları açıkçası birazcık da pahalıydı. Aynı zamanda m, gümrüğe takılma gibi sorunları vardı. O zaman İstanbul'da bu kadar çok mağaza yoktu. Hani birazcık daha zor erişilebiliyordu bu ürünlere.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Ben yine bu ürünleri diktirmeye devam ettim. Arkadaşlarım da seviyorlardı.
Hı hı.
E, dokuz Eylül'den Hacettepe'ye geçtim lise için.
Hı hı.
E, orada da bu şekilde devam etti. Sonra bir gün e, benim çok severek takip ettiğim iki dansçı var. Catherine Morgan ve Tiler Peck. E, onlar kendi dans markalarını e, çıkarttılar.
Evet. Evet.
Ve ben çok etkilendim bundan. Çünkü Tiler Peck benim senelerdir hani çok yakından takip ettiğim bir dansçı. İşte bir akşam evde oturuyorken anne artık biz böyle bir şey yapacağız.
Hı hı.
Hani küçük küçük başlıyoruz dedim ve bu şekilde oldu yani.
Hı hı. Hı hı hı. Harika. Ya zaten hani e, gerçekten hepimiz birbirimizden ilham alıyoruz.
Hı hı.
E, hepimiz birbirimize ışık tutuyoruz. Bu sanatta ve bu hayatta e, bu tarz etkileşimlerin olması e, çok çok güzel.
Evet.
Gerçekten e, hem cesaretlendiriyoruz birbirimizi, hem ilham oluyoruz, hem ışık tutuyoruz. Ve sen de bu genç yaşında bir anda kendi markanı yarattın. Kaç sene oldu Lagüncüğüm?
Ee, aslında İlke ablacığım biz geçen sene e, Mayıs ayında yani iki bin on dokuz Mayıs ayında çıkardık markayı.
Hı hı.
E, hatta ilk mayolarımız bizim o kadar iyi değildi. Yani kumaşlar çok güzeldi ama işe ilk girdiğimde harika bir işçilik yoktu, dikiş kalitesi gibi.
Hı hı.
Ama Ankara Operası'ndaki tüm dansçılar inanılmaz destek oldular hani böyle bir girişimde bulunduğum için.
Hı hı.
Hemen hemen herkese ben mayo sattım.
Hı hı. Harika.
<laughs> Evet, e, herkes hala çok destekliyor. Daha sonra iki bin on dokuz Ağustos ayında e, Ritmine'la bir anlaşma yaptım. E, Ritmine Türkiye'nin en büyük dans markalarına e, ürün diktiriyor. E, ve orada ürünlerim dikiliyor.
Hı hı.
E, hepsinin kalitesi Avrupa standartlarında. Hani çok daha, çok çok daha düzgün bir işçilik çıkınca o şekilde devam ettirdik. Ama dediğim gibi ilk ürünlerin kalitesi o kadar iyi değildi ama insanlar çok destek oldular. Tabii şimdi çok daha farklı her şey.
Hı hı.
Bu şekilde oldu.
Tabii gittikçe de gelişecektir eminim ya.
Evet, evet.
Hı hı, evet, çok güzel.
Hı hı. Ee, işte sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Yo yo devam et lütfen, çok güzel.
Tamam. Ee, şimdi e, bazen e, Instagram'da anketler yapıyorum. Ben o anketlerin sonuçlarını çok dikkate alıyorum. E, markamı e, yani Temmuz ayında biz katalog bastıracağız. Çünkü herkes online'dan e, pek erişim sağlayamıyor. İnsanlar birazcık daha dokunarak bakmaktan hoşlanıyorlar.
Hı hı.
Biz de nasıl yapalım, nasıl edelim derken aklım, annemin aklına katalog geldi.
Hı hı.
E, şimdi Temmuz'da yeni bir seri yapıyorum. Onun katalog çekimleri olacak. O seri içinde warm-up ürünler de e, geliyor. İşte pilates'te giyilebilecek ya da modern dans derslerinde giyilebilecek, ısınırken falan daha sevimli, daha tatlı ürünler olacak.
Hı hı.
E, bu şekilde yani.
Ay, çok güzel, çok zevkli. Ee, yani hem kendi markanın olması çok zevkli, hem yeni bir şeyler yaratıyor olman ve bir de bu alanın da kendi içinde bir sınırsızlığı var. Yani hem kumaş e, seçimi, hem model seçimi, e, işte ne bileyim warm-up'lar, etekler, işte mayolar, yani çok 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 zevkli.
Evet,
Çok güzel. Ee, senin böyle en favori, hani hepsi çok favoridir de böyle hani yapıp ay bu çok güzel oldu, buna bayılıyorum dediğin böyle özellikle birkaç modelin var mı mesela?
evet. Var, şu an üzerimdeki model, e, modelim var aslında. Bugün de bunu giymek istedim.
<laughs>
E, bu mayonun adı Romantik Horizon diye geçiyor. Şey, en çok sattığım ve en çok beğendiğim modelim bu benim.
Hı hı.
E, ama şimdi e, yeni katalogda gelecek olan bazı ürünler var. Şu an favorim aslında Temmuz'da çıkacak olan seriye ait ürünler.
Vay, heyecanla bekliyoruz.
Yine arkadaki aynen şu mayo var. İşte bu şekilde yani.
Hı hı. <laughs>
E, aslında e, yani bütün kumaşları annem seçiyor. Zaten marka da e, anneme ait. E, ben e, tasarımları yapıyorum veya hani annemle biraz beraber karar veriyoruz. O daha iyi anlıyor. E, anne desteğiyle işte bakalım.
Hı hı. Çok güzel. Anneciğine de çok çok sevgiler. Ne güzel anne kız e, yaratıyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Harika bir şey gerçekten.
<laughs>
Peki e, okullar var mı? Yani okul anlaşmalı okullarınız falan öyle şeyleriniz var mı? Ya da yapmayı düşünüyor musunuz?
Hı hı. Ee, İlke ablacığım şöyle anlaşmalı okulum şu anda yok dediğim gibi hani çok yeni olduğu için insanlar zaten yeni yeni duymaya başladı.
Hı hı.
Hani Ankara dışına açıkçası yeni yeni açılmaya başladım. Ama tabii ki yani e, ileride düşündüğüm ve istediğim bir şey. Hani bugün olsa o şekilde yine çalışırım. Hani çok istediğim bir şey. Tamamen bu yayılma hızına bağlı aslında.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda böyle bir şey yok.
Peki e, evet olacaktır diye hani umduğum için ben özellikle sormak istedim. Peki şey düşünüyor musunuz mesela tütü e, gibi ya da daha böyle kostüme e, yakın bir şeyler düşünceniz var mı yani proje olarak merak ediyorum.
Tabii İlke abla, e, şöyle biz aslında çalışma tütsüsü yaptırdık.
Hı hı.
E, romantik çalışma tütsüsü.
Hı
E, normal klasik tütü de yaptırmayı düşünüyoruz.
hı.
E, hani e, önümüzdeki sezon için aslında kostümler de tabii ki olabilir. E, aklımızda olan bir şey.
Hı hı.
Aklımda benim zaten çok fazla şey var. <laughs> Aslında bakacak olursanız şu anda çalışma tütsüsü var.
Ay,
İşte o da Temmuz'da gelecek. Ama kostümde düşünüyoruz.
hı hı. Ay çok güzel. <laughs> Çok zevkli, harika. Çok çok tebrik ediyorum gerçekten seni de, anneciğini de. Peki sen bu arada aynı zamanda e, bale sanatçısısın, dans ediyorsun. E, Ankara e, Operası'nda mısın?
Hı hı.
Evet. E, ve kendi e, tasarımlarını giyiyorsun bir yandan yani stüdyoda. E, Evet ve herkes etkilenmemesi mümkün değil tabii yani.
Evet.
Çünkü yeni bir şey görmek, yeni bir renk, yeni bir model, e, desen, yani hepimizin algısını bir anda çeken bir şey. O çok çok güzel. Çünkü hani pek çok şeyi biliyoruz ama kişiye özel, e, kişinin kendi ürettiği bir tasarım olduğu zaman o çok daha kıymetli oluyor. E, onun için harika bir şey yapmışsınız. Gerçekten çok çok tebrik ediyorum. Ben de seni e, bir süredir takip ediyorum. İşte hani çok eski bir e, tabii tanışıklığınız yok ama e, sosyal medyanın gücü böyle bir şey.
Evet.
Bu süreçte bizi e, bu e, sohbetleri, paylaşımları yapmaya <laughs> yöneltti gerçekten. Hani en e, tatlı getirisi bu oldu bu sürecin diye düşünüyorum. Hem de yaratıcılık anlamında herkesin bir şekilde kendi içine dönüp yeni yaratımlar yapmalarına vesile oldu. Şimdi sen diyorsun hani aklımda neler var neler, kim bilir daha neler var. Onları da e, zaman içinde göreceğiz herhalde hep beraber. Çok güzel.
Ee, yani İlke abla dediğiniz gibi bu evde kaldığımız süreç aslında ben de sizin gibi düşünüyorum. Ee, çok yararlı oldu. Hepimiz kendimize döndük. Aa ben ne yapıyorum veya e, kendimi nasıl geliştirebilirim? Hani bir üst benliğime nasıl ulaşabilirim diye insan sorguluyor ve çok güzel geri dönüşler alıyorsun. Ee, işte bu sosyal medyanın insanlara ulaşma gücünü görmüş oldum ben de bu sürede. Çünkü operadayken e, bu kadar vakit bulamıyordum. Aslında belki yapabileceğim bir şeydi ama aklıma e, kesinlikle gelmemişti. Hani bu bakımdan çok çok iyi oldu.
Evet, çünkü zaman olmuyor, işte e, kendini ayırmak istiyorsun o boş zamanı. Belki aklına geliyor ama işte bir türlü uygulamaya geçilemeyen şeyler oluyor gibi gibi pek çok şeyi bize sağlamış oldu bu süreçte gerçekten. Bugün herkes sınava girdi. Sen tek çocuk musun?
Ablam var.
Ablan var. Süper, harika.
Ablam var.
Ablan da ilgileniyor mu peki e, bu tasarımlar?
Aslında hayır, bambaşka sektörlerdeyiz biz. E, ailedeki böyle tek e, sanatla ilgilenen kişi de benim. Benim ablam turizm otel e, sektöründe çalışıyor.
Hı hı.
E, böyle ailenin tek e, sanata açılan kapısı benim o bakımdan.
Harikasın. Çok çok mutlu oldum gerçekten. Peki bu sezonda em, var mı programlarınız belirlendi mi? Tabii belirli değildir henüz ama e, sezon açılışı.
Hı hı.
E, operanın mı?
Evet.
Ee, şöyle İlke abla, şu anda e, belirli bir şey yok. Ee, yirmi Temmuz'dan sonra bale derslerine başlayacağımızı biliyoruz. Ama e, ben hani turneye gidilecek mi veya bir program nedir kesinlikle bilmiyorum.
Hı hı.
Ee, ama operadaki ilk sezonum gerçekten e, çok güzel geçti. Benim küçüklükten beri hayalim de Ankara Operası'na girmek. Yani ben dediğim gibi İzmir'de büyüdüm. Ankara Operası'nı hiç bilmiyordum. Ama ben Ankara Operası'nda dans edeceğim diyordum. Gerçekten de öyle oldu. Hani neyi istiyorsan hayatına onu çekiyorsun. Ben buna çok inanıyorum.
Hı hı.
Ee, yani çok şans oldu. İşte girince direkt harika bir eserle başlamak. Hani Kuğu Gölü'nde Da, Kuğu Gölü'nde korda balede dans edebiliyor olmak e, çok büyük bir tecrübe.
Hı hı.
Yani yirmi yaşındaysanız ve operaya yeni girmiş bir insansanız insan bir gurur duyuyor.
Hı hı.
Hani elinden gelenin en iyisini yapmak istiyor.
Hı hı.
E, dediğim gibi şu anki programı bilmiyorum ama ben şimdiden çok heyecanlıyım. <laughs> Operayı çok seviyorum.
Ne güzel. <laughs> Ne güzel, harika. Benim de operaya ilk girdiğimde e, Kordo Bale'de dans ettim tabii ki. E, Kuğu Gölü'ydü. E, ve şöyle çok komik bir anım var.
Hı hı.
Şimdi o aklıma geldi. <laughs> E, çok heyecanlıydı. E, önümüzde Oktay abi, Oktay Keresteci ve Hülya Aksular dans ediyordu. Ben kordonun en sonundaydım.
Abi.
E, gözükmüyordum bile yani. Hani e, bayağı gözükmüyordum. Neyse. <laughs> E, dördüncü perde bitti. Bu arada Atatürk Kültür Merkezi büyük sahnedeyiz. E, müthiş, e, yani orada böyle pozda dururken bile gözlerim doluyordu. Müthiş bir müzik, müthiş bir atmosfer. E, neyse dördüncü perde bitti. Hepimiz kapandık ve yerde kaldık.
Hı hı.
Perde kapanıyor ve oradan işte e, söylüyorlar e, kalkma kalkma, hani perde kapansın, bekle bekle.
Hı hı.
Sonra dediler ki çık. Ve ben de kalktım çıktım kulise.
Hı hı.
E, perde açıldı ve benim orada olmam gerekiyordu. Yani ilk çıktım şey selam veremedim biliyor musun?
Aa, çok güzel.
O kadar <laughs> yani ha, çok içime oturdu yani benim çok özel ve hani selam vermek çok istiyordum.
İçinize oturmuştur. Evet.
Oysa ki benim grubum e, perde açıldığında kalıp orada selam vermesi gereken ekipti. E, ama ben çık komutunu alınca direkt çıkmış oldum ve kaldım <laughs> kuliste.
Hı hı. Çok şey gençken bir de böyle tabii ki ben yirmi yaşındayım. Hani ileride ne olur bilmiyorum. Böyle bir hatanda daha çok üzülüyorsun. Belki kimsenin görmüş olmayacağı bir şey daha çok böyle strese sokuyor. Aa, acaba bir şey söylenir mi? Acaba yanlış mı yaptım falan çok heyecanlı oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama ne güzel bir şey söyledin. Gerçekten hani ne düşünüyorsak onu hayatımıza çekiyoruz. Ne istersek onu e, elde edebiliyoruz aslında.
Hı hı.
Yani onun için düşüncelerimize, söylediklerimize her zaman çok dikkat etmeliyiz. Çünkü o oluyor gerçekten. Çünkü onu yürekten ve e, temiz kalbinle e, niyet ediyorsan ona, o sana ulaşıyor ve sen de bunu başarmışsın.
Evet.
E, Ankara'ya gelmişsin. Hoş gelmişsin. Umarım tüm isteklerin, tüm hayallerin gerçek olur tatlım.
Teşekkür ederim.
E, çok güzel bir şey e, yapmışsın bu arada. E, iyi ki de kurmuşsun bu güzel markanı.
Çok teşekkürler.
Daha heyecanla bekliyorum önümüzdeki ay gelecek olan yeni serini ve sonraki gelecek olan her şeyi. Ee, güzel haberler alacağız senden. Ee, umarım İstanbul'a da gelirsiniz. Hmm, turneniz olur.
İnşallah. <laughs> Çok
Turnelerde karşılaşırız belki. Ee, o tarz çalışmalar çok güzel oluyor.
evet,
Ee, Mehmet Balkan'ın e, Kuğu Gölü yapmıştık seneler önce. Hepimizi buluşturdu. Ya da sevgili Behan Mörfe'nin Güldestan projesi vardı.
evet duymuştum.
Hepimizi buluşturdu. Ee, umarım hani o tarz bir projeler olur. Hep beraber yine e, tüm iller, e, operalar beraber bir araya geliriz. Çünkü ben de farklı ildeki arkadaşlarımı çok çok özledim. Ve sizleri tanımak, sizlerle olmak çok istiyorum e, gerçekten. Çünkü tanışamadığım, bilemediğim bir jenerasyon var. E, genç jenerasyon ve e, onların heyecanlarını da um, paylaşmak ve um, hissetmek çok istiyorum gerçekten. Umarım ilk fırsatta hep beraber çalışabileceğimiz bir proje olur. Um, umarım güzel günlerde görüşürüz tatlım.
İnşallah İlke ablacığım. Yani bizim gençler için de şöyle bir durum var. Ee, işte buradaki iyi dansçılar veya başka operadaki iyi dansçılarla aynı sahnede çıkıyor olmak inanılmaz bir e, deneyim oluyor. Yani ah, ben İlke Kodal'la aynı sahnedeyim. Ee, hani bunu yani Ankara Operası'na uyarlayarak söylüyorum. Bir an böyle bazen nefesim kesiliyor. Ah, çok güzel bir deneyim. Ne kadar şanslıyım. Çünkü ben gerçekten operada olmaktan çok zevk alan bir insanım. Sizin dediğinize katılıyorum. Hani birbirimizden öğreneceğimiz, kesinlikle benim büyük abilerimden, ablalarımdan öğreneceğim çok fazla şey var. Ee, sizlerle aynı sahnede dans ediyor olmak çok güzel bir deneyim.
Bizim için de sizlerle olmak çok e, güzel bir deneyim gerçekten.
İnşallah yakın bir zaman.
Çünkü e, bu paylaştıkça ve birbirini gördükçe e, yücelen bir sanat. E, hepimiz birbirimizden çok şey öğreniyoruz ve e, en önemlisi sanıyorum e, benim kendimde ve çevremde iyi dansçılarda fark ettiğim şeylerden bir tanesi, e, hiçbir zaman olmadık. Yani ol, olamıyoruz çünkü çok sonsuz bir sanat.
Evet.
E, çok sınırsız bir sanat. E, sürekli kendini yenileyebileceğin, geliştirebileceğin bir sanat. Onun için harika, onun için sonsuz bir çalışma, e, sonsuz bir sabır gerektiren e, bir sanat dalı olduğu için e, olamıyorsun. Yani hep daha iyisi var. Çünkü hep daha iyi yapabilir bedenin. Hani hep onu araştırdığımız için e, böyle bir sınırsız bir yolculuk.
Evet.
E, istediğin yere kadar gidebilecek bir yolculuk. Onun için yolun çok açık olsun. Çok çok sevindim seninle buluştuğum için.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok memnun oldum İlke ablacığım. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Çok çok zevkliydi. Var mı söylemek istediğin, son eklemek istediğin bir şey?
Em, Bana destek olan, e, Instagram'dan güzel mesajlar atan veya karşılaşınca yine bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. E, ben bu kadar olumlu geri dönüşler alacağımı düşünmemiştim. Hani ya acaba tutar mı diye girdiğim bir şeye harika tepkiler alıyorum. Hem operadan hem dışarıdan. Herkes çok destekliyor. Beni çok motive ediyorsunuz. Gerçekten herkese teşekkür etmek istiyorum.
<laughs> Çok güzel, çok teşekkürler. Ne güzel, ne mutlu. Zaten böyle olunca sanıyorum akışta daha e, olumlu geri dönüşler oluyor bu hayatta. Hani bir beklentin yok aslında. Hani ben çok iyi yapıyorum diye çıkmıyorsun.
Yok.
Yani bırakıyorsun ve hani o denemeye ve o deneyime açık bir alan ve o zaman her zaman başarılı olabiliyoruz gerçekten. Çok güzel.
Evet,
Çok çok sevindim. Çok çok öpüyorum. Çok iyi bak kendine.
ben de
Çok teşekkürler. Bye bye.
ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet. Gerçekten bayılıyorum. Ee, girişimci, üretken, cesur insanlara. Onlardan biri de Lagün'dü. Gerçekten çok çok sevindim sohbet edebildiğimize, paylaşabildiğimize. Ee, bugün de bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakınız lütfen. Sevgilerimle. Hoşça kalın. Bye bye.